Çölyak hastalığının oluşmasında birkaç evre olabiliyor. Çok klasik çölyak hastalarıyla karşılaşırken bazen atipik, hiç komplikasyon vermeyen ancak herhangi bir tesadüfi olarak bir kontrol sonucunda ortaya çıkmış başka bir rahatsızlığı tedavi etmek için yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkmış bir çölyak da olabiliyor. Bunun dışında latent döneme, sakin döneme geçmiş çölyak hastalığı da olabiliyor. Bütün bunlar bu hastalığa sahip kişilerde diyetini yapıp yapmamasıyla alakalı bir neden değil. Klasik de olsa herhangi bir rahatsızlığı, herhangi bir komplikasyonu, belirtileri olmasa da mutlaka bu diyetin uygulanması lazım. Eğer kişide diyetle ilgili herhangi bir kaçak varsa, doğru yapılmayan taraflar varsa kişinin bağırsaklarıyla ilgili yapılan muayenelerde düzelmeden ziyade daha da kötüleşmeye yönelik bir durum söz konusu olabilir. Kişinin bağırsaklarındaki olan düzelmeler kişinin diyetini ne kadar uygun, düzgün yaptığını da göstermekte. Fakat bununla birlikte şunu da söylemek lazım ki glutensiz ürünlerin dışında kişilerde bağırsak harabiyetine bağlı bazı enzimlerin kullanılamaması sonucunda başka besinlere karşı da intolerans gelişmekte. Bunu göz önüne almak gerekmekte. Bağırsak harabiyetinin artışıyla beraber özellikle laktoz ve fruktozun emilmesini, kullanılmasını sağlayan enzim harabiyeti sonucunda bunları içeren ürünlerin, besinlerin kullanılması da sorun yaratmakta. Süt ve ürünlerinin tüketilmesi ya da meyve tüketilmesiyle alakalı bazı kişilerde sıkıntılar oluşabilmekte. O yüzden kişilerin bu durumla alakalı ilk başlarda geçici olmakla beraber bu ürünlere karşı eğer bir intoleransı varsa diyetinin ayarlanmasında bunların belki bir dönem çıkarılması, daha sonrasında yavaş yavaş eklenmesi hastanın bağırsak harabiyetinin düzelmesinde de yardımcı olabilmektedir. Ama bu kişisel farklılık göstermektedir. Her hasta için bunun olması gerekmemektedir. O yüzden lütfen hastaları kişisel olarak değerlendirilmesi gerektiğinin de altını burada çizmek istiyorum. Bu oldukça önem taşımaktadır.